Yine başlıyorum sensiz, sessiz ve biraz çaresiz. Senle geçirdiğim günler aklıma düştü nedensiz. Boğuyor beni sözlerin, hep düşümdedir gözlerin. Hele bir de o hayalin, sevdiğim benim her şeyim. Olmaz demiştin ya hani, ezip geçtin orada beni. Yaptığın bu kahpelikler unutmaz bu yürek seni. Sen gittikten hemen sonra boğuldum karanlıklarda. Yarimin güzel hayali şimdi çokça uzaklarda. Son kıtaya girmek isterim, sana mutluluklar dilerim. Bir gün beni onla görürsen bana yalvarmanı isterim. Oh, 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 oh.